Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go? If you said that you are mine, I'll be here till the end of time. So you got to let me know. Should I stay or should I go? It's always stay, stay, stays. You happy when I'm on my knees. One day is fine and next is black. So if you want me off your back, well come on and let me know. Should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go there will be trouble. And if I stay it will be double.
Oğlum çok değil mi la?
Çok dedi abi ya.
Öyle bir param mı? Of, şuna bak be. Oo çok güzel. Of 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 of. Oğlum vurduğumuz kabahat.
Abi bana bir yarım versene.
Pardon, bakar mısınız? Ne kadar? Oğlum kara ekmeğin fiyatını gösteriyor la.
Ne hiç
<laughs> Kafayı oğlum bu.
Hayatım, Bekletmedim değil mi? Yanlış yerde duruyorsun. Burası çalışan ablaların köşesi. Seni de onlardan biri sandılar.
Ne diyorsun ya? Kimsin sen?
Kimse değilim ama onlar bayağı bir kararlı.
Kardeş, sen bir çekilsene. Bak biz konuşuyorduk.
Ee, yok yanlış anladınız. Kız arkadaşım o benim.
Ne kız arkadaşı oğlum? Senin kafan mı iyi?
Aşkım niye böyle yapıyorsun?
Kardeş, sen bir uzaklaşsana. Bak hanımefendi ne diyor?
Ya yok birader. Ya biz kavga ettik de e, naz yapıyor.
Ya bir çekil git. Biz pazarlık yapıyorduk oğlum.
Çok özür dilerim ya. Sen git babanla pazarlık yap.
Koş koş. Sen var ya sen. Dertsiz başıma dert. Gel gel.
Atlattık mı?
Ya sen ne çeşit bir manyaksın. Ben sana yardım etmeye çalışıyordum. Başımı belaya soktun benim. Ha? Ne içtin lan sen?
Açım.
Sessiz ol. Ne olur.
Açım. Gözüm döndü, iki lokma bir şey yiyecektim orada. Ya hem ben ne bileyim senin iyi biri olduğunu. Geldin öyle sırnaşıyor gibi.
Tamam haklısın. Haklısın. Pardon özür dilerim.
Sesler kesildi, çıkabilir miyiz artık?
Ha yok ben. Ben çıkmıyorum, benim evim burası.
Peki.
Hey. Ee, madem o kadar açsın gel iki yumurta kırayım sana.
Yok sağ ol, istemem.
İyi sen bilirsin. Dikkat et.